She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Ro.
Arkadaşlar Egea'dan hepinize selamlar. Bugün Egea'yı yıkıyoruz. Arkadaşlar bugün Fiat Bayi ile görüştüm. Fiat Akgün'le, Sakarya'daki bir bayi. Oraya gittiğimde Egea'yı test etmek için gitmiştim aslına bakarsanız ama baktım ki araba kirli. Aşırı derecede sevindim açıkçası gördüğümde. Bugün Egea'yı beraber yıkayacağız. Bunun tabii ki inceleme, test videosu da olacak bu arada, bilginiz olsun. Bu sadece ön olarak bir hani sizlere yıkama, bir keyif videosu gibi düşünebilirsiniz. Rahatlama videosu gibi düşünebilirsiniz. Birazdan karçeri kuracağım, köpük aparatını kuracağım. Böylece güzelce, keyifli bir şekilde arabayı yıkayacağız. Gördüğünüz üzere Egea en dolu versiyonumuz arkadaşlar. Launch pakete sahip bu araç. Plus paket, tüm donanımlara sahip, her şey var araçta. Bunu zaten test videosunda göreceksiniz. Ama şimdi biz sadece bir keyif için güzelce arabayı yıkayalım. Beraber bir köpükleyelim. Güzelce şu arabanın güzel rengine, bu lansman rengine sahip bir araç ortaya çıkaralım. Yine aynı şekilde mahallenin ortasına çekip şöyle güzel sizlere bir görüntü alalım. Hadi gelin başlayalım. Egea'ya bakalım ne hale gelecek. Cilalar, işte köpükler sonrasında nasıl bir hale alacak beraber göreceğiz. Başlayalım. Ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz yıkama videolarını seviyorsanız da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, aracın bir öncesini sizlere göstereyim hızlıca. Arabayı olabildiğince gölgeye çekmeye çalıştım. Güneşin altında çünkü araç yıkanmaz biliyorsunuz. Az çok yıkayanlar olmuşlardır. Hemen su kurur ve leke yapar arabanın üzerinde. O yüzden olabildiğince gölgede yıkayıp hemen böyle durulayacağım. Böylece leke oluşmasını engelleyeceğim. Şimdi sizlere kir derecesini şöyle göstereyim bakın. Üzerinde ciddi anlamda bir kalın bir tabaka toz var. Hani şöyle çizmek de istemiyorum. Şu kalınlığı zaten buradan hissedersiniz. Baya baya böyle araç tabii ki beklemiş uzun süre, kullanılmamış. Test arabası olarak fazla sürülmemiş. Yol kenarında olunca da üzerine toz toplanmış. Şöyle detaylı baktığınızda çok daha net görebiliyorsunuz bakın. İşte yağmur da yağmış büyük ihtimalle. Böyle tozlar birikmiş, donmuş kalmış. Egea da bayağı büyük bir araba bu arada. Yıkaması uzun sürecek. Hemen başlamak istiyorum o yüzden. Şöyle arkada kameramız var. Gördüğünüz üzere kamerayı da gayet park ederken kullandım. Buralarda böyle gölgede toz tabakası daha iyi anlaşılıyor. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Jantlarımız güzel. Ben jantları beğendim. Bu arabaya yakıştırdım. Şöyle gelin sizler de bakın. Baksanıza şöyle. Yani kontrast olarak güzel olmamış mı? Bu arabanın rengi de gayet güzel, uyumlu olmuş. Hatta beyaz olsa biraz daha güzel gözükebilirdi. Araba beyaz olsaydı. Bilmiyorum, ben bu rengi sevdim ya. Yakıştırdım bu arabaya. Bakın böyle bir anahtarsız girişimiz falan da var. Hop, elinize attığınız anda oluyor. O tuşa basarsanız kilitliyor. İçerisini zaten diyorum ya, inceleme videosunu uzun uzun göreceksiniz ama burada da gayet güzel, tertemiz duruyor. Ya Egea mantıklı bir araba. Fiyat, performans olarak baktığınızda gayet mantıklı arabalardan biri. Gelin şimdi beraber Egea'yı şöyle güzelce bir yıkayalım. Şu arabayı keyif keyifli izleyelim sonrasında. Ben Karcher K2'yi kurdum. Şöyle kurulum basit, kullanım da basit. Şöyle Öncelikle üzerindeki o kalın toz tabakasını alacağız. Sonrasında bir köpük aparatım var şu an Karcher K2'de olan, bakın şurada. Onun içine köpük koyacağım. Yani malzeme koyacağım. Ve arabayı güzelce köpükleyip durulayacağım. O son aşamada sizlere daha net bir şekilde göstereceğim. Sizler Egea'nın tasarımını beğeniyor musunuz? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle bakın bakalım. Zaten yollarda uzun uzun görüyorsunuz. Her yerde var. Tabi bu launch paket olunca böyle mat krom detaylar çok daha hoş duruyor. Şu an aşırı derecede bir sıcak var arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Şurada bakın o çamurun çıktığını göreceksiniz. Üzerindeki o kalın toz tabakasını bir alıyoruz. Sonra o yapışanı da alacağız. Çok daha güzel bir hale alacak. Baksanıza şuradaki çamura. Bu arabanın boyası çok güzel parlayacak. Şöyle Continental Eco Contact 6'larla gelmiş. Ya Continental'in desenini çok beğeniyorum ben. Şu deseni görüyor musunuz? Cidden yakıştırıyorum bu arabaya. Ya her arabaya yakıştırıyorum. Ve bunun mesela yanakları da hafif ince. Mesela kaç yanakla gelmiş merak ettim. 225 45 R17 arkadaşlar. Yani yanak derecesi de cidden ince. Normalde 50-55 olur hep. Gayet güzel. Yakışıyor açıkçası böyle olunca. Arabanın da konforundan almamış. Genelde yanak incelince konforunu alır ama baksanıza ne kadar güzel duruyor. Daha yıkamadık. Sadece su vurduğumuz halde parlamaya başladı. Bakın burada kamera sistemi var arkadaşlar bu araçlarda. Güvenlik pakette geliyor bunlar. Ve aracın şerit takip asistanı olarak kullanılıyor. Makyajlı araçlarda stoplar karartıldı. LED'e çevrildi. Gayet güzel bir detay oldu. Bir de şunlarda şöyle güzel bir donanım var bakın. Ayağınızı şöyle geçiriyorsunuz. Hop. Bagaj açılıyor. Gayet güzel olmuş. Bakın stoplar da burada yanmış oldu bu sayede. Şöyle LED stopları da görürsünüz. Farklı bir hava katmış arabaya. Bu urban paketten sonra oluyor. O üzerindeki kalın kir tabakasını aldık. Şimdi şu kafadan değiştiriyoruz arkadaşlar. Eğer ki bir Karcher K2 alırsanız da bilginiz olsun nasıl kullanacağınızı. Şöyle çeviriyorsunuz. Hop bu çıkıyor. Şimdi bundan sonra köpük aparatını çakacağız. Bu basınçlı aparat. Bir K2 aldığınızda şöyle şunu koyalım. Bu geliyor arkadaşlar normalde. Bunun yanında bir de şöyle bir ürün almanız gerekiyor. Bu da 200 lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu şu bölüm köpüğü yapmaya yarıyor. Birazdan göreceksiniz bol köpükleri. Arkadaşlar şöyle köpüğümü koydum. Sadece köpük koydum bu arada. Yani içine herhangi bir su karıştırmadım. Zaten atarken su karıştırıyor aslında. Şu yukarıda bakın ayarı var. O yüzden bu şekilde kullanacağım. Bakalım nasıl köpük atacağız. Şöyle keyifli bir görüntü olmasını bekliyorum. Evet, her şey tamam. Şöyle ön yüzden başlayalım bakalım.
Oo, güzel köpük oldu. Bu denediğim bir marka, o yüzden marka vermiyorum. Kaliteli çıkarsa sizlere marka vereceğim. Ama güzel, şu an güzel gözüküyor. Biraz Karcher'in bu aparatı biraz sulu atıyor. Daha böyle tamamen köpük yapan aparatlar var biliyorum. Şöyle. Cidden bayılıyorum şu görüntüye. Evde sanki petroldeki makinelerden varmış gibi oluyor. Devam bakalım köpüklemeye. Şöyle arkayı, önü, her yeri köpükledik arkadaşlar. Bol bol köpüğe boğduk arabayı. Şöyle zaten izlemesi de çok keyifli. Üzerinde kurutmadan hemen arabayı durulayalım. Biraz fazla köpük attık galiba. Evet arkadaşlar, şöyle yukarıdan başlıyoruz. Her zaman araba yıkamaya yukarıdan başlayın. Bunu yakın tutuyorum. Yakın tutmamda bir sakınca yok. Çünkü bu çok basınçlı bir makine değil. Yanlış anlamayın. Jantlar tertemiz oldu.
Egea cidden güzel duruyor ya. Fiyatına göre güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kademeyi yaptık. Böyle üzerindeki o kalın kir tabakasını aldık. Şimdi bu sefer ne yapacağız? Üzerindeki bu yapışmış olan kirleri çıkarmak için köpük atacağız ve süngerleyeceğiz. Güzelce bunu çift kova şeklinde süngerle yıkayacağız. Aslında şu an parlıyor gibi gözükse de üzerinde böyle bir tırtıklı yapı var. Nasıl göstereyim sizlere? Duyabilirsiniz umarım. Yani bu üzerinde böyle bir katman daha var. O katmanı almamız lazım. Hemen bir yıkayalım bakalım, süngerleyelim. Tekrar köpürtüyoruz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, durulamamız tamamlandı. Süngerle tabii ki yapınca çok daha iyi bir hal aldı. Şu anda bak gördüğünüz üzere herhangi bir aracın üzerine cila yok. Bakın su dahi kaymıyor. Ama birazdan biliyorsunuz bizim o ürünü kullanacağız. Hep kullandığım. Bundan sonra bakın nasıl güzel parlatacak. Ne güzel böyle kaydıracak. Arkadaşlar şu an kaputun üzerinde böyle su birikintisi var. Nasıl anlarsınız? Şöyle ha bakın, hatta değdi cila sadece ve açılmaya başladı. Şöyle bakın. Şuraya bakın. Anında suyu açıyor. Şöyle aracın tüm etrafına bunu uygulayacağız. Cidden etkili bir cila. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz isterseniz. Deneyebilirsiniz. Ben uzun zamandır kullanıyorum ve herhangi bir sorun yaşamadım. Bir şişeyle de uzun süre kullanabiliyorsunuz. Çünkü hemen özelliği geçmiyor arkadaşlar. Şöyle her tarafına uygulayacağız. Araca güzel bir parlaklık katmasını sağlayacağız. Nereye tırmaladı?
Hiç böyle tırmadı buraları ama geçmiş yine. Hiçbir şeyim yok.
İyi bakalım. Ha bak buradan çıktı bak. Dikkat et bak, arabaların altına girmesin, tamam mı? Kediye göz kulak ol. Çok zayıf değil mi?
Aa, <laughs> benim gibi.
Aynen senin gibi zayıf.
Ben şimdi yemek yemiyorum. Hiç yemek yemiyorum.
Niye?
Biliyor musun? 4 gün yemek yemedim.
Öyle şey olmaz.
Sonra da yedim.
Ölersin. Arkadaşlar cilayı uyguladık. Şimdi dağıtacağız. Bunu böyle basınçlı bir suyla dağıtmanız lazım. Ya da hani çeşmeyi böyle elinizle basınçlı hale getirip dağıtabilirsiniz. Ama basınçlı olması işe yarıyor. Başlayalım.
Bakın sadece bir fısla bu hale geldi. Aracın tüm etrafına bunu böyle uygulayacağız. Gördüğünüz üzere hiç su kalmıyor. Ön cama sürerseniz de yağmur kaydırıcılık yapıyor. Evet arkadaşlar, cilamız, işte yıkamamız, durulamamız hepsi geçti artık. Şimdi sıra kurulamakta. Kurulama için aslında bildiğiniz uzun zamandır kullandığım Smart Bee'nin bezlerini kullanıyorum. Gayet memnunum. Eğer sizler de kullanıyorsanız yorumlarınızı yazın. Bakın şu an o parlaklığı alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bayağı güzel bir hale geldi arabanın boyası. O tabii o üzerine toz katmanını alınca gayet güzel oldu. Şöyle aracın kaputundaki bu su damlacıklarını hemen kurutalım. Eğer ki kurutmazsanız ne olur? Bu damlacıklar böyle krater krater arabanın kaputunda iz yapar ve iğrenç gösterir. Hani yıkamasanız daha iyi olur. Öyle söyleyeyim. Güzel bir kurulama yapmayacaksınız. Kurulama çok önemli. Şöyle güzelce arabayı kuruluyoruz. Böylece daha iyi bir şekilde böyle hatlarını göreceksiniz. Egea'nın hatları da güzel. Bakın. Şimdi ben aracın tamamını kurulayım. Arkadaşlar bugün fena bir sıcak var. Fena. Yani gölgede daha iyi sıcak. Sakarya'da pek alışık olmadığımız şeyler. Egea ne güzel oldu ya. Alpit, beğendin mi arabayı? Araba hakkında yorumlarını söyle bakayım. Neresini beğendin arabanın?
Hı. Hallenin.
Her yerini mi?
Hı.
Jantlarını beğendin mi?
Hallenin diyorum dersen o zaman hallenin beğendim demek.
Hiç beğenmediğin bir taraf yok mu?
Yok.
Ciddi misin sen?
Ha.
Birazdan dışarı çıkarıp daha net göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yıkadık ve dışarı çıkarıyoruz. Bakalım nasıl olacak. 1.0 motorun sesini duyuyorsunuz bu arada. Aferin sana. Harbiden bu renk güzel ya. Renk çok hoş.
Karşınızda en dolu, tertemiz Fiat Egea. Arkadaşlar güzelce yıkadık. İşlemleri gördünüz. Araba kendine geldi. Şu an tam bakılacak hale aldı. Özellikle led far arabayı çok güzel gösteriyor. Bakın bu urban paketten sonra geliyor bu led farlar. Kesinlikle urban paketi alın bence. İmkanınız varsa. Cidden çok yakışıyor. Bu renk işte böyle hafif karartılmış farlar, işte jantlar aynı şekilde. Bakın jantlar da çok cidden yakışmış bu arabaya. Güzel duruyor. Şöyle aracın etrafında dolaşalım. Ön panjuru yine dikkat çekiyor. O kromları sonradan da yapabilirsiniz. Urban paket alıp. Sizlere kalmış bir durum. Benim hoşuma gittiği için söylüyorum. Gördüğünüz üzere renkler olsun, ton olsun gayet hoş. Arabayı güzelce cilalayınca kendine iyice geldi. Şöyle arkadan da bakarsanız yine aynı şekilde karartılmış stoplara sahip. Bunlar da tatlı duruyor. Ya araba dolu paket olduğunu kendini gösteriyor. Makyajsız versiyonunu çok sevmezdim ama bu versiyon gayet güzel. Şu açıdan çok hoşuma gitti. Şöyle dörtlüleri yaktığımızda bakın. Gayet güzel. Bu sinyallerin böyle kocaman yanması çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar. Egea'nın yıkamasından bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Yıkamak keyifliydi. Biraz zor, büyük bir araba cidden. Hani bu sınıfına göre, diğerlerine göre çok çok daha büyük bir araba. Kullanışlı bir araba, mantıklı bir araba. Sizler bu sınıfta hangi aracı tercih ederdiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu fiyatlara ne alırdınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.